Azamet ve kibriyasında celal sıfatıyla tek olan, takdis, tesbih ve tenzihe müstahak olan, hükmünde ve takdirinde adaletle kaim olup, verdiği nimetlerde ve lütfunda faziletiyle engin davranan ve kulunu korumayı üzerine alan, nimetlerle kuluna hedefi için gerekli olanlardan daha çok ihsan eden, hatta kulunun tüm emellerini karşılayacak şekilde ona lütufta bulunan Allah'a hamdolsun. Kulu hastalandığında şifa veren, zayıfladığında kuvvet veren O'dur. Yine kulunu itaate ve rızasına muvaffak kılan, yediren ve içiren, kulu helak edici şeylerden yemek ve içmekle koruyan O'dur. Azığın azıyla kanaat etmeye kulunu muvaffak eden O'dur. Az rızık vererek kulunu kanaat sahibi yapan ve kendisine yaklaştıran, düşmanı olan şeytanın yollarını daraltan, düşmanlık yapan nefsinin şehvetini dizginleyen ve böylece nefsin oburluğunu def ederek Rabbine itaat etmesi ve muttaki olması için kulu bu yola sevk eden O'dur. Tüm bunları kulun lezzet alacağı, iştahının kabaracağı nimetleri bol bol lütfettikten, bu nimetlere karşı teşvik edici isteklerini harekete geçiren sebepleri yarattıktan sonra yapmıştır. Yine bütün bunları kulu imtihan etmek, denemek ve kulun hevai nefsinde nasıl bir tesir meydana getirip bu durumun ona nasıl bir seçim yaptıracağını görmek, emirlerine nasıl itaat edeceğine, yasaklarından nasıl sakınacağına bakmak için bu şekilde yapmıştır. Allah'ın şerefli kulu, asil elçisi olan Hazreti Muhammed'e salat ve selam olsun. Bu salat ki kişiyi Allah Resulüne yaklaştırır, nasipli kılar, derecesini yükseltir. Yine salatu selam Allah Resulü'nün nesline, akrabalarına, ashabına ve tabiinin hayırlı olanlarının üzerine olsun. Ademoğlu için en büyük helak edici husus, midesinin şehvetidir. Adem ve eşi Havva bu şehvet yüzünden Darul Karar'dan çıkarılıp, zillet ve fakirlik yurdu olan dünyaya gönderildiler. Çünkü onların ikisine ağaca dokunma yasağı getirilmişti. Ancak şehvetleri onlara galip geldi ve o ağaçtan yediler. Bunun üzerine mahrem yerleri açığa çıktı. Hakikat noktasından bakıldığında mide, şehvetlerin pınarı, hastalık ve afetlerin de kaynağıdır. Zira mide, şehvetini tenasül organının şehveti ve cinsel arzular takip eder. Sonra yeme şehvetini ve cinsel şehvetini, Makam ve mevki arzusu ve mala karşı olan şiddetli rağbet takip eder. Dünyevi makamlar ve mal da cinselliğe ve yeme içmedeki aşırılığa vesile olurlar. Akabinde de fazla mal ve mevki makamın peşinden koşmak, saçma işlerle uğraşmak, çekememezlikler ve rekabetler takip eder. Bu iki şehvetten sonra da riyanın afeti, böbürlenmenin, kibirli olmanın ve mal çokluğuyla övünmenin felaketleri gelir. Bunlar da insanı kine, hasede, düşmanlık gütmeye ve buğz etmeye götürür. Bunlarsa kişiyi taşkınlık çıkartmaya, çirkin ve pis işlere bulaşmaya sürükler. İşte bunların tamamı midenin kontrolünü kaybetmenin bedeli ve mideyi doldurmanın kötü neticeleridir. Eğer kul nefsini açlıkla dizginlerse, şeytanın yollarını daraltırsa muhakkak ki nefsi Allah'a itaat etmeye boyun eğer. Serkeşlik ve taşkınlık yoluna girmez. Bu durum onu dünyaya dalmaya, dünyayı ahirete tercih etmeye ve bu şekilde dünyaya arzulu bir şekilde saldırmaya sürüklemez. Mide şehvetinin afeti bu dereceye geldiğinde ondan sakınılması için onun tehlikelerini ve neye mal olacağını açıklamak farz olur. Aynı şekilde onunla mücahede etmenin yollarını izah etmek, bu mücahedenin faziletine dikkat çekmek ve o mücahedeye insanları teşvik etmek de farzdır. Cinsel organın şehvetini izah etmek böyledir. Çünkü cinsel organın şehveti mide şehvetine tabiidir. Biz Allah'ın lütfuyla bu durumu birkaç fasılda açıklamaya çalışacağız. Bu fasılları meydana getiren konular şunlardır. Açlığın fazileti, faydaları, mide şehvetini dizginlemede az yeme ve yemek yemeyi erteleme ile riyazet yolunu takip etme. Açlığın hükmünün ve insanların ahvaline göre onun faziletinin beyanı. Şehvetin terkinde riyazetin beyanı. Cinsel organın şehveti hakkındaki izahat. Evlenmeyi terk etmek veya evlenmek hususunda müridin yapması gerekenlerin beyanı. Mide, göz ve tenasül organının şehvetine muhalefet eden kimsenin faziletinin beyanı. Açlığın fazileti, tokluğun zemmi. Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Nefislerinize karşı açlık ve susuzlukla mücahede edin. Muhakkak ki buradaki sevap Allah yolunda mücahede eden kimsenin sevabı gibidir. Allah'ın katında açlık ve susuzluktan daha sevimli bir amel yoktur. İbn Abbas Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu nakleder. Midesini tıka basa dolduran kimse melekut alemine giremez. Allah Resulüne en faziletli insanların kimler olduğu sorulduğunda şöyle buyurmuştur.
Yemesi ve gülmesi az olan, avret yerlerini örtecek kadarına razı olandır. Bir diğer hadis şöyledir. Amellerin efendisi açlıktır. Nefsin zilleti ise yün elbiseler giymektir. Ebu Said el-Hudri Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu rivayet eder. Giyiniz ve midelerinizi yarısına kadar yiyip içerek doldurunuz. Zira bu nübüvvetin bir parçasıdır. Hasan Basri Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu rivayet eder. Düşünmek ibadetin yarısıdır. Az yemekse ibadetin ta kendisidir. Yine Hasan Basri Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kıyamet günü Allah nezdinde derece bakımından en faziletliniz, en fazla aç kalanınız ve Allah'ı en fazla düşüneninizdir. Allah katında en sevilmeyeninizse çok uyuyan ve çok yiyip içeninizdir. Bir rivayette Allah Resulü kendi arzusuyla ve zaruret olmaksızın aç kalır, açlığı tokluğa tercih ederdi. Bir başka hadiste Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Allah dünyada az yiyip içen kullarla meleklere karşı övünerek şöyle buyurur. Ey melekler! Kuluma bakınız. Ben onu dünyada yeme ve içmeye müptela kılmışken o sabretmiş ve onları terk etmiştir. Ey meleklerim! Şahit olun ki terk ettiği her yiyeceğin yerine kuluma cennette birçok dereceler vereceğim. Bir başka hadiste Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Çok yemek ve içmek suretiyle kalpleri öldürmeyin. Çünkü kalp ekin gibidir. Ekinler çok sulandıklarında ölür. Diğer bir hadis şöyledir. Ademoğlu midesinden daha şerli bir kap doldurmuş değildir. Ademoğluna belini doğrultacak birkaç lokma yeter. Eğer mutlaka yemek istiyorsa midesinin üçte birini yemek, üçte birini su ve üçte birini de nefes almak için ayırsın. Usame bin Zeyd'le Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği uzun bir hadiste açlığın fazileti şöyle zikredilmiştir. Kıyamet gününde insanların Allah'a en yakın olanları dünyadayken açlığı, susuzluğu ve hüznü çok olanlardır. Bunlar sade yaşayan muttakilerdir ve bir yerde gördüklerinde tanınmazlar. Yokluklarındaysa aranmazlar. Onları ancak yeryüzünün toprakları tanır. Göklerin melekleri onların etrafını çepeçevre kuşatır. İnsanlar dünyadan lezzet alırken onlar Allah'a itaat etmekten lezzet alırlar. İnsanlar altlarına yumuşak döşekler sererken onlar yere alınlarını ve dizlerini sermiştir. İnsanlar peygamberlerin fiil ve ahlakını zayi etmişken onlar muhafaza etmişlerdir.
Yeryüzü onları kaybettiği zaman ağlar. Cebbar olan Allah onların bulunmadığı beldeye gazap eder. Onlar köpeklerin leşlere üşüştüğü gibi dünyaya üşüşmezler. Az yerler, eski elbiseler giyerler ve üstleri başları toz, toprak içerisindedir. Onları gören insanlar hasta zannederler. Oysa onlarda hastalık yoktur. Onlar için akıllarını kaybetmiş denir. Oysa onlar akıllarını kaybetmiş değildir. Onlar kendilerini dünyadan uzaklaştıran ilahi emre kalpleriyle baktıkları için dünya ehli onları akılsız görür. Oysa insanların aklı başlarından gittiği zaman onların akılları başlarında olacaktır. Ahirette şeref onlara aittir. Ey Usame! Bu kişileri bir beldede gördüğün zaman bil ki bunlar o memleket için emandır. Allah onların içinde bulunduğu bir kavme azap etmez. Yeryüzü onlarla neşelidir. Cebbar olan Allah onlardan razıdır. Bu itibarla sen onları arkadaş edin. Belki de onların vesilesiyle kurtulursun. Güç getirebilirsen karnını aç. Ciğerin susuz olduğu halde ölmeye çalış. Zira bu şekilde mertebelerin en şereflisine nail olur, peygamberlerle birlikte olursun. Melekler ruhunun gelişiyle sevinir, cebbar olan Allah da sana rahmet ve mağfiret eder. Hasan Basri Ebu Hureyre'den rivayetle Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Yün elbise giyin, paçalarınızı sıvazlayın ve yediğiniz zaman da midenizin yarısını dolduracak kadar yiyin ki göklerin melekutuna ilhak olasınız. İsa havarilerine şöyle demiştir. Ey havariler! Nefislerinizi aç, bedenlerinizi de şatafatlı elbiselerden uzak kalarak çıplak bırakın ki kalpleriniz Allah'ın cemalini müşahede edebilsin. Bu söz aynı zamanda Tavus bin Keysan kanalıyla Allah Resulü'nden rivayet edilmiştir. Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Allah şişman alime buğz eder. Çünkü şişmanlık gaflete ve çok yemeğe dalalet eder. Bu da bilhassa alimler için çirkin bir durumdur. İbn Mesud bu nedenle şöyle der. Allah şişman olan kurraya, Kur'an okuyucusuna buğz eder. Mürsel bir hadiste Allah Resulü'nün şöyle buyurduğu rivayet edilir. Şeytan Ademoğlunun kanının dolaştığı damarlarda dolaşır. Bu nedenle siz şeytanın dolaştığı yolları açlık ve susuzlukla daraltınız. Tok karnına yemek, alaca denilen deri hastalığına yol açar.
Mümin bir bağırsağı dolduracak kadar, münafıksa yedi bağırsağı dolduracak kadar yer. Yani münafık müminin yediğinin yedi katını yer veya şehveti müminin şehvetinden yedi kat daha fazla olur. Bağırsak kelimesi şehvetten kinayedir. Çünkü bağırsak yemeği aldığı gibi şehvet de yemeği almakla tetiklenir. Yoksa hadis münafığın bağırsaklarının sayısının müminin bağırsağından fazla olduğunu kastetmez. Hasan Basri'nin Ayşe'den rivayet ettiği hadiste Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Cennetin kapısını çalmaya devam edin. Bunu yaptığınız takdirde size açılacaktır. Ayşe der ki, ben cennetin kapısını nasıl çalalım diye sorduğumda Allah Resulü açlık ve susuzlukla buyurdu. Rivayet edildiğine göre Ebu Cuheyfe Allah Resulü'nün huzurunda geğirince Allah Resulü şöyle buyurdu. Az geğir, çünkü kıyamet gününde en uzun süreyle aç kalacak olanlar dünyada çok doymuş olanlardır. Ayşe şöyle der. Allah Resulü hiçbir zaman tıka basa karnını doyurmamıştır. Bir defasında onun aç olduğunu görünce ona karşı şefkat ve merhametimden dolayı ağladım ve elimle mübarek karnını sıvazlayarak canım sana feda olsun. Seni kuvvetli kılacak ve karnını doyuracak kadar dünyalığı alsaydın ne olurdu dediğimde bana şöyle dedi. Ey Ayşe! Benim ulul azim olan peygamber kardeşlerim bundan daha şiddetli durumlara sabrettiler. O halleriyle geçip gittiler ve Rablerinin huzuruna vardılar. Rableri de onlara ikramda bulundu. Sevaplarını bolca verdi. Bu itibarla eğer ben refah içinde yaşarsam, bu durumun yarın ahirette derece olarak onlardan daha geride kalmamdan haya ederim. O halde dünyanın birkaç gününe sabretmek benim için yarın kıyamette nasibimin azalmasından daha sevimli gelir. Arkadaşlarıma ve kardeşlerime yetişmekten bana daha sevimli gelen bir şey yoktur. Ayşe sözünü şöyle tamamladı. Allah'a yemin ederim ki bu sözlerinin üzerinden bir hafta geçmeden Allah peygamberin ruhunu kabzetti. Enes şöyle anlatır. Bir gün Fatıma Allah Resulüne bir parça ekmek getirdi. Allah Resulü bu nedir diye sorunca Fatıma kendi ellerimle pişirdiğim bir ekmektir. Kendi başıma yemeye gönlüm razı olmadığından bu parçayı da sana getirdim dedi. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle buyurdu. Şunu bil ki bu ekmek üç günden beri babanın ağzına giren ilk yiyecektir.
Ebu Hureyre şöyle anlatıyor. Allah Resulü hiçbir zaman aile fertlerine üç gün üst üste buğday ekmeğinden tıka basa yedirmemiştir. Dünyadan ayrılıncaya kadar da bu durum böyle devam etmişti. Bir başka hadiste Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Dünyada aç kalanlar, ahirette doya doya yiyecek olanlardır. Allah katında insanların en sevilmeyeni midelerini tıka basa doldurup hazımsızlık sorunu çekenlerdir. Bir kul canının çektiği bir yemeği terk ederse bu durum mutlaka onun için cennette bir derece demektir. Ömer şöyle demiştir. Şişman olmaktan sakının. Çünkü şişmanlık dünyada ağırlık, ölümden sonraysa kokuşmaktır. Şakik Belhi şöyle demiştir. İbadet sanattır. Dükkanı halvethane, aletleri de açlıktır. Lokman Hekim oğluna şöyle der. Ey oğulcuğum, mide dolduğu zaman fikir uykuya dalar. Hikmet dilsiz olur. Organlar da ibadetten takatsiz kalarak oturur. Fudayl bin İyad nefsine şöyle derdi. Hangi şeyden dolayı korkuyorsun? Aç kalmaktan mı? Bundan korkma. Çünkü sen Allah'ın katında aç kalacak kadar değerli değilsin. Aç kalma mertebesine sadece peygamberle ashabı erişebilmiştir. Kehmes bin Hasan şöyle derdi. İlahi, beni aç ve çıplak bıraktın. Gecelerin karanlığında lambasız oturttun. Acaba beni bu dereceye hangi vesileyle yükselttin? Fetih el-Mevsili hastalığı ve açlığı şiddetlendiğinde şöyle derdi. Ey Rabbim! Beni hastalık ve açlığa müptela kıldın. Oysa sen bunları veli kullarına verirsin. Bana verdiğin bu nimetlerin şükrünü hangi amelimle eda edebilirim? Malik bin Dinar, Muhammed bin Vasi'ye şöyle dedi. Ey Ebu Abdullah! Azığı olup da kendisine yeten ve kendisini insanlara muhtaç olmaktan kurtaran o kişiye ne mutlu. Bunun üzerine o da şunları söyledi. Ey Ebu Yahya! Aç karnına sabahlayıp da akşamlayan ve Allah'ın kendisinden razı olduğu o kişiye ne mutlu. Fudayl bin İyad şöyle derdi. Ey Rabbim! Beni ve aile fertlerimi aç ve gecelerin karanlığında kandilsiz bıraktın. Oysa sen bunu veli kullarına lütfedersin. Acaba ben bu makama nasıl nail oldum?
Yahya bin Muaz şöyle der: Ragıpların, Allah'a rağbet edenlerin açlığı uyarıcıdır. Tövbe edenlerin açlığı tecrübe, müçtehitlerin açlığı keramet, sabredenlerin açlığı siyaset, zahitlerin açlığı ise hikmettir. Tevrat'ta şöyle geçer: Allah'tan kork ve karnını doyurduğun zaman açları hatırla. Ebu Süleyman Darani şöyle der: Akşam yemeğinden bir lokmayı terk etmek, bana bütün geceyi sabaha kadar ibadetle ihya etmekten daha sevimlidir. O yine şöyle demiştir: Allah katında açlık onun hazinesindendir ve açlığı sadece sevdiği kuluna verir. Sehil bin Abdullah et-Tüsteri bazen yirmi küsür gün bir şey yemeden dururdu. Bir senelik yemeği için bir dirhem ona kafiydi. Kendisi açlığa çok değer verir ve bu konuda hassas davranarak şöyle derdi: Kıyamet gününde Allah Resulü'nün yeme şekline uyarak çok yemeği terk etmenin faziletini karşılayacak daha büyük bir amel yoktur. Şu sözler de yine Sehli Tüsteri'ye aittir. Akıllı insanlar hem din hem de dünya için açlıktan daha faydalı bir şey görmemişlerdir. Ahireti isteyen kişiler için çok yemekten daha zarar verici bir şey bilmiyorum. Hikmet ve ilim açlıkta, günah ve cehaletse tokluktadır. Helali terk etmeyle ilgili Allah'a kulluk hususunda hiçbir şey hevaya muhalefet etmekten daha faziletli değildir. Nitekim Allah Resulü şöyle buyurmuştur: Midenin üçte biri yemek içindir. Bundan fazlasını yiyen ancak sevaplarından yemiş olur. Sehle, fazlalıktan kurtulmanın ne olduğu sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Çok yemek bulunduğunda o yemeği bırakmak, sana o yemeği yemekten daha sevimli hale gelirse ve gece aç kaldığın zaman Allah'tan bu geceyi iki geceye çıkarmasını istersen, işte bu fazlalıklardan kurtulmaktır. Yine Sehli Tüsteri şöyle der: Abdallar bu makama ancak midelerini aç, gözlerini de uykusuz bırakarak, dillerini sükût ettirerek ve inzivaya çekilerek elde etmişlerdir. Gökten yere inen her iyiliğin başı açlıktır. Yer ile gök arasındaki her fücurun başı da tokluktur. Nefsini aç bırakan kimse vesveselerden beri olur. Allah kullarına açlık, hastalık ve musibetle yönelir. Ancak istediği kullara farklı imtihanlar da verebilir. Biliniz ki şu zamanda bir kul kurtuluşa ancak nefsini feda ederek, onu aç, uykusuz bırakarak ve yorarak ulaşabilir.
Yeryüzünde gelip geçen hiç kimse yoktur ki şu sudan kana kana içsin de Allah'a şükretse bile günahlardan beri kalmış olsun. Suyun durumu bile böyleyse midesini tıka basa doldurmanın durumu nasıl olur? Bilge bir insana biri şöyle sorar: Nefsimi hangi zincirle bağlayayım? O bilge insan şöyle cevap verir: Nefsini açlık ve susuzlukla bağla. Şöhret olma hissini söndürerek ve gururlu olmayı terk ederek zelil kıl. Nefsini ahiret yolcularının ayakları altına sermek suretiyle küçült. Kurraların, alimlerin zahiri elbiselerini ve süslerini terk etmek suretiyle de nefsinin burnunu kır. Nefsine karşı daima suizanda bulunarak onun afetlerinden kurtul. Onun isteklerine muhalefet ederek arkadaşlık yap. Abdülvahid bin Zeyd yemin ederek şöyle demiştir: Allah hiçbir kulunu açlığa düçar etmeden saffete erdirmemiştir. Allah'ın keramet verdiği o kulların su üzerinde yürümeleri ve yeryüzünün kendileri için dürülmesi de ancak açlık sayesinde olmuştur. Allah onları ancak aç olmaları sebebiyle dost edinmiştir. Ebu Talip el-Mekki şöyle demiştir: Midenin misali müsire benzer. Müsirse içi boş ve telleri bulunan saz demektir. Sazın sesinin güzelliği de içinin boş olmasından ötürü hafif ve ince olarak çıkmasından kaynaklanır. İnsanın midesi de böyledir. İçi boş olduğu zaman insanın okuduğu Kur'an'ın sesi daha tatlı çıkar. Kıyam için ayakta daha uzun durur. Uykusu da daha az olur. Ebu Bekir bin Abdullah el-Müzeni şöyle der: Allah şu üç sınıf insanı sever. Az uyuyanlar, az yiyenler, az istirahat edenler. Rivayet edildiğine göre İsa hiçbir şey yemeden altmış gün boyunca Allah'a münacatta bulundu. Derken kalbine ekmeğin hayali geldi ve münacatı o anda kesiliverdi. Aynı anda önüne bir ekmeğin koyulmuş olduğunu gördü. Münacatı kesildiği için oturup ağlamaya başladı. O esnada bir ihtiyarın gölgesinin kendi üzerine düştüğünü fark etti. Ona, "Ey Allah'ın veli kulu, Allah'ın bereketi üzerine olsun. Benim için Allah'a dua et. Çünkü ben münacat halindeyken kalbime bir ekmeğin hayali geldi ve bundan dolayı münacatım kesiliverdi" dedi. Bunun üzerine o yaşlı adam şöyle dedi: Ey Allah'ım! Ben seni tanıdığımdan beri kalbime bir ekmeğin hayali gelmişse beni affetme. Ben düşünmeden ve kalbimden geçirmeden önüme gelen bir şey olursa yerim.
Rivayet edilir ki Allah Musa'yı kendisine yaklaştırdığı zaman o önce otuz, sonra da on gün olmak üzere toplam kırk gün yemeği terk etmişti. Nitekim Kur'an'da da böyle varit olmuştur. Çünkü o geceleyin niyet etmeksizin geçirdiği bir gün on gün arttırılmıştı.